on bir Ağustos Cuma, Yeni Şafak yazarı Yusuf Kaplan yazısı. bin dört yüz yıllık birikim, uydurulmuş din, oryantalistlerin fikirleri indirilmiş din, öyle mi? Batılılar diğer dinleri dönüştürdüler ama İslam'ı dönüştüremediler. O yüzden icat ettikleri sömürge aydını tiplerle İslam'ı içeriden dönüştürme projesini devreye girdirdiler. Hedef Peygamber'siz İslâm projesi. Bu sömürge aydını tipler bin dört yüz yıllık devasa ilim, irfan ve hikmet birikimini uydurulmuş din diye yaftalıyor, oryantalistlerin fikirlerine dayalı olarak icat ettikleri din anlayışlarını da indirilmiş din diye satıyorlar. Saçmalığın dik alası ve sığlığın dibi bu. Ürkütücü olan oryantalistlerin taşeronluğunu yapan sömürge aydını tiplerin sığ fikirlerinin alıcılarının olması. Batı uygarlığı Tanrı'ya, hakikate, tabiata ve insanlığa saldırı. Önce şunu bileceksiniz, Batı uygarlığı Tanrı'ya, hakikate ve tabiata saldırıdır. Bu nedenle bütün insanlığa saldırıya dönüştü kaçınılmaz olarak. O yüzden bütün dünya fiilen sömürgeleştirildi. Bütün medeniyetlerin ya kökü kazındı ya da fosilleştirildi ve tarih dışına itildi. Gelinen postmodern süreçte Tanrı fikri de hakikat fikri de yok edildi. Sonuçta dünya bir yandan izafileşme ve nihilizm çukuruna sürüklenirken öte yandan da Batılılar dünyaya orman kanunlarıyla çeki düzen vermek ve bu felsefi tıkanmayı güç gösterisiyle örtmek, Batı uygarlığının felsefi olarak ölümünü örtbas etmek için canavarlar, ötekiler icat etmek için yoğun çaba sarf ediyorlar. Önce fiili işgal, şimdi de zihni işgal devrede. Bütün bu saldırılardan en büyüğü İslam dünyasına yapılan saldırılar. Bu saldırılar ki iki şekilde sürdürülüyor hala. Birincisi, dün fiilen İslam coğrafyasını işgal etmişler. İslam medeniyetini tarihten silmişlerdi. İkincisi de bugün işgal zihni işgal olarak sürüyor. Özellikle de aydınların, okumuş yazmışların zihinleri işgal altında. Batı'dan gelen çok yönlü saldırı sonrasında gök kubbemiz çöktü. İslam medeniyeti tarihten çekildi. Müslümanca duyma ve düşünme melekelerimizi de, Müslümanca yaşama zeminlerimizi de yitirdik. Batı uygarlığından gelen bu çifte saldırı hem fiili işgal hem de zihni işgal bizi çürütücü, ürpertici bir aşağılık kompleksinin eşiğine sürüklüyor. Özellikle de İslam dünyasının zihni sömürge yaşayan entelijansiyasını. İki tür sömürge aydını tipi. Sonuçta iki tür sömürge aydını türedi İslam dünyasında, münhasıran da Türkiye'de. Birincisi metamorfoz yiyen, kendini de batıyı da tanıma melekelerini yitiren, kendinden nefret eden, batıya platonik aşk ilan eden, celladına aşık tasmalı çekirge tipi seküler entelijansiya bu. İkincisi de yine kendini de batıyı da tanımaktan aciz, görünüşte yerli ama gerçekte kendi sorunlarına bile batılı perspektiflerle bakan, yaşadığımız ontolojik yok oluş sorununda bile çıkış yollarını batılı yaklaşımlarda arayan sözüm ona yerli entelijansiya tipi.
Bu sözüm ona yerli entelijansiye tipi, oryantalistlerin projelerini ve çözüm önerilerini, bizim karşı karşıya kaldığımız temel sorunlarımızı hal yoluna koymamızda yegane çıkış yolu olarak sunabiliyor bu ülkede. İnanılır gibi değil ama gerçek bu. Mesela bizim İmam-ı Azam, Gazali, Raziler, Cürcaniler, Rabbanilerin onca çileyle ortaya koydukları bin dört yüz yıllık devasa İslam, ilim, irfan ve hikmet birikimimizi uydurulmuş din olarak yaftalıyor ve Batı düşüncesinde hem hiçbir karşılığı, yeri ve değeri olmayan hem de açıkça İslam'ı fosilleştirmek ve içeriden çökertmek için proje olarak icat edilen oryantalistlerin üçüncü sınıf İslam kavrayışlarını ve yorumlarını indirilmiş din diye satabiliyorlar. Daha da vahimi de bunların alıcıları var. Zihni çağdaş hurafeler çöplüğüne dönenler bize bir şey söyleyemezler. Önceki yazımda da söyledim. Bizim kaynaklarımızda sorun yok. Sorun bizde, bizim kafamızda. Bizim kaynaklarımızla ve dünya ile ilişkilerimizde sorun var. Kafamız çok karışık. Çağdaş hurafeler çöplüğüne dönüşmüş durumda kafamız. Ama bunun farkında bile değiliz hala. O yüzden kim ki İslam'ın kaynakları sorunlu, bu kaynakların sorgulanması gerekir diyorsa, bilin ki o kişinin kafası sorunlu ve aslında kendinden söz ediyor demektir. Bu kişinin sorgulanması gerekir. Sözün özü, zihni çağdaş hurafeler çöplüğüne dönenler bize önümüzü, zihnimizi ve ufkumuzu açacak bir şey söyleyemezler. Akıl akıl diyerek, aklınızı kullanın diyerek önüne gelene saldıran ama başkalarının, oryantalistlerin akıllarıyla hareket eden bu kişilerin nedenli sığ oldukları, oryantalistlerin gönüllü acentalığını yaptıkları anlaşılacak ama bu süreçte çok berbat bir tahribat yapıyorlar. Allah akıl fikir ihsan etsin diyorum sadece. Vesselam.